%100 yerli üretim olan EYO Çelik Kapı'nın titizlikle seçtiği malzemelerle ürettiği kapılar sizlerle buluşuyor. Son kalite çelik, son teknoloji makinelerimizde kesilip büküldükten sonra kaynaklanır ve kapı iskeleti çıkarılır. Çıkarılan iskeletler fırınlarımızda müşterilerin zevkine göre renklendirilir. Sonraki aşamada ise boyanan iskeletler özelliklerine göre doldurulur ve final görüntüsünü almak üzere aksesuarları takılır. Son olarak paketlenen kapılar en kısa sürede ve güvenli şekilde sahipleriyle buluşturulur. EYO Çelik Kapı, geleceğe açılır.